Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere alışveriş videosu çekeceğim. Okuldan yaptım alışveriş. Bunları aldım, göstereyim. Böyle bir guaj boya koymak için bir... Bunun adını bilmiyorum. Onun için bunu bilirseniz yorum olarak bırakın. Fırça aldım. Dört tane. Hatta bir tane daha şöyle bir fırça aldım. Guaj boyamı uygulamak için. Öncelikle bu guaj boya. Biliyorsunuzdur. Herkes biliyordur belki. Aa, bunun markası Südar. Pardon. Markası yazmıyor. Su bazlıymış arkadaşlar. Sağlığa zararlı maddeler içermez. Çocuklar için güvenlidir yazısı var şurada. Hmm, İsterseniz ben size bunu önceden e, bir uygulayayım nasıl uygulanıyor diye göstereyim isterseniz. Bunu şuradan açılıyor gördüğünüz kadarıyla. Şimdi şöyle açıyorum. Biraz yırttım ama ben şimdi bunu çünkü açmadan önce, bu video çekmeden önce ben birazcık bakmıştım. Şöyle burada aşağıda renkleri gözüküyor hepsine. Gördüğünüz kadarıyla hepsinin rengi var. Şimdi isterseniz hepsini bunun üzerine deneyelim. Ben tabii şu fırçalarından dört tane fırçamdan bunu kullanacağım. Boya olanı, küçük olanı kullanacağım. Tabii bunları yaptıktan sonra fırçanızı yıkamanız gerekiyor. Sonra ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Ben sarı ile başlamak istedim şimdi. Sarı rengimiz böyle gördüğünüz kadarıyla. Biraz karıştırdım ben şimdi. Biraz karıştırın arkadaşlar bunları kullanmadan önce. Biraz kötü kokabiliyor ama. E, arkadaşlar dediğim gibi her kullanmadan önce karıştırmanız yeterli olacaktır. Ben şimdi bunun içine dökmeye başladım gördüğünüz kadarıyla. Gördüğünüz gibi hemen bekleyin arkadaşlar. Ben tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Turuncuyla, sarıyla turuncuyu karıştıracağım. Bunu da biraz karıştırmakta fayda var. Ya da öyle düşünüyorum. Güzelce karıştırdım. Çok güzel bir şekilde karıştı. Bunu turuncudan bayağı alıyorum. Çünkü ben turuncu rengi severim. Ama gördüğünüz kadarıyla bu rengi buraya koydum.
İsterseniz hemen bir kağıdın üzerinde deneyelim. Nerede de deneyelim? Şu kağıdın bir dakika. Ben birazcık daha yapayım. Ama deneyeceğiz arkadaşlar. Elimde hemen şimdilik deneyelim. Sonra da şöyle gördüğünüz gibi bir renk çıktı ortaya. Şuraya süreyim. Çok güzel bir turuncu elde ettik. Ama bayağı güzel bir turuncu arkadaşlar. Bu parlak bir turuncu gibimsi. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi çok parlak, çok güzel bence. Ben çok beğendim rengi. Şimdi o turuncunun üzerine bir birazcık da mavi ekleyeceğim. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Yeşil değil, mavi arkadaşlar. Mavi. Ben yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama siz bana söylerseniz bu bunu guaj boyaları çalkalamayacağız diyorsanız tamam. Teşekkür ederim. Çalkamayayım, çalkalamayayım. Ama eğer çalkalayacaksak da ben iyi bir şey yapmışım. Ama çok kötü bir renk oldu arkadaşlar. Gerçekten erimedi. Arkadaşlar ben şunu anladım. Guaj boyayı sallamadan asla bir şey yap yapmayın. Çünkü guaj boyayı açmadan önce çok iğrenç bir jel çıkıyor karşımıza. Biliyor musunuz bilmiyorum ama çok iğrenç bir jel karşımıza çıkıyor. Ve o jel de çok iğrenç bir jel. Bu nedeniyle o jel çıktığı için de çok kötü bir renk elde ediliyor. Gerçekten şu an çok hoş bir renk oldu. Yeşil oldu. Yeşil oldu ama bayağı güzel bir yeşil oldu. Yani bayağı koyu bir yeşil oldu ama güzel bir renk oldu. Beğendim ben yani. Beğendim ben bu rengi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.